Uzman Fenci kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün MEB tarafından yayınlanan 8. sınıf örnek yazılı sorularını çözeceğiz. Soruların çözümüne geçmeden önce soruların ön kısmında verilen kazanım dağılım tablosuna göz atmak istiyorum. Yayınlanan soruların ön kısmında böyle bir tablo var. Bu tablo ne demek? İşte il ve ilçe geneli yapılacak bir sınav olursa hangi kazanımlardan kaçar adet soru çıkacak bunu gösteriyor. Okul genelinde yapılacak sınavlar için, ki çoğunluğu okul geneli yapılacak veya 8. sınıfların şu an 1. sınavları genel anlamda okul genelinde yapılacak. Senaryo 1 şeklinde veya senaryo 2 şeklinde iki farklı hazırlık yapıldığında hangi dağılımdan böyle, daha doğrusu hangi kazanımdan kaç soru olacağını gösteren bir tablo bu. <clears throat> Bu tabloyu incelediğimizde nereye kadar sorumlu olduğumuzu da anlıyoruz birinci yazılıdan. Nereye kadar sorumluymuşuz? Canlıların yaşadıkları çevreye uyumlarını gözlem yaparak açıklar diyor. Bu kazanım adaptasyona ait bir kazanım. Yani adaptasyon konusu dahil olacak şekilde birinci ve ikinci üniteden sorumlusunuz arkadaşlar. Senaryo 1 ve senaryo 2'den de bahsedeyim. Senaryo 1 soruları daha çok basit bilişsel düzeyi ölçmeye yönelik sorular. Yani daha kolay sorular, kısa cevaplı sorulardan oluşuyor. Senaryo 1'de bir tane 5. soru varmış sadece, karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik olan soruymuş o. Diğerleri genel anlamda kısa cevaplı basit sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Senaryo 2'de birazcık daha bu karmaşık bilişsel süreçleri ölçen sorular daha fazla oluyor. Yani iki farklı versiyon, iki farklı tür örnek olarak yayınlamış Milli Eğitim. Arkadaşlar şimdi soruların çözümleriyle devam edelim. Birinci soruda diyor ki dünyanın güneş etrafındaki konumuna ait bir görsel verilmiş. Şöyle baktığımız zaman yengeç dönencesi üzerine güneş ışınlarının dik düştüğü anlaşılıyor. Bu durumda görsele göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Sorunun A seçeneğinde de demiş ki kuzey ve güney yarımkürede yaşanan mevsimleri yazınız. Şimdi hangi yarımküreye dik düşüyorsa, hangi yarımkürede güneş ışınları dik geliyorsa o yarımkürede yaz yaşanırken diğer yarımkürede ilk geleceği için diğer yarımkürede de kış yaşanacaktır. Bu durumda kuzey yarımkürede yaz yaşanıyor, güney yarımkürede ise <clears throat> kış mevsimi yaşanıyor olacak demektir. Gündüz süresi peki hangisinde daha uzundur? Gündüz süresi arkadaşlar yengeç dönencesi üzerinde ya da yengeç dönencesinin olduğu yarımkürede daha uzundur. Tabii ki kuzeye doğru gidersek yani ekvatordan kuzeye doğru gidiyoruz diyelim bu pozisyonda gündüz süresi uzayacaktır. Hatta kutup bölgesine geldiğimizde 6 ay gündüz yaşanıyor demektir. Ama burada sadece hangi dönencede daha uzundur diye sorulduğu için cevabımız yengeç dönencesi olur.
İkinci soruda arkadaşlar iklim ve hava olayları arasındaki farklardan 3 tanesini yazmamızı istenmiş. Şimdi iklim neydi? Hava olayı neydi? Önce ona bir değinelim. İklim geniş bölgelerde uzun süreli, yani 35-40 yıl kadar uzun süre içerisinde gerçekleşen ortalama bir hava olayı değeridir. Yani ortalama hava olaylarını gösterir iklim. Bundan dolayı da kolay kolay değişmez, kısa sürede değişmez, çok uzun sürer değişmesi. Yani iklim geniş alanlarda etkili olurken hava olayları dar alanlarda etkilidir. Hava olayı nedir onu da açıklayalım. Hava olayı atmosfer içerisinde gerçekleşen anlık, haftalık, günlük neyse işte kısa süreli atmosferik değişimler. Yağış olabilir, sıcaklık artışı olabilir, basınç değişimi olabilir, rüzgar olabilir. Bunların her birisine hava olayı diyoruz. İklim özellikleri kesinlik ifade eder. Değişmesi uzun sürdüğü için kesindir. Hava olayları ise tahmin edilmeye çalışılır. Tahminidir, yani değişkenlik gösterebilir. İklim ile ilgilenen bilim dalı klimatolojiydi. Hava olaylarını inceleyen bilim dalı ise meteorolojidir arkadaşlar. Daha da arttırabiliriz bunları. İklim işte geniş bölgeleri etkiler. Onu zaten söyledik. İklim <clears throat> ortalama hava olayları iken hava olayları atmosferdeki ani değişimlerdir, anlık değişimlerdir şeklinde de eklenebilir veya daha fazla işte mesela klimatoloji, klimatolog aynı zamanda bu işi yapan, meteorolojiyle uğraşan da meteorolog, bu şekilde de bir fark yazılabilir. Üçüncü soru arkadaşlar, ikinci ünite ile ilgili DNA ve genetik kod ünitesiyle ve DNA'nın işte DNA gibi yapıların burada bir şeması verilmiş. Şimdi görseldeki yapıların adlarını yazınız diyor. Görselde neler var? Kromozom var, DNA'nın kendisi var. İşte DNA'nın bir parçasına, anlamlı parçalarına gen diyoruz. Bir de bir numarayla gösterilen en küçük yapı birimi olan nükleotit var. Yani bir numaralı yapı nükleotit, 2 numaralı yapı DNA, DNA zinciri bakın. 3 numaralı yapı kromozom, 4 numaralı yapı da gen olacak. Yani DNA'nın anlamlı olan bir parçası diyelim biz ona. DNA üzerinde çok sayıda gen var biliyorsunuz. Bunları işte kromozom, DNA, gen ve nükleotit şeklinde karmaşıktan basite doğru da sıralayabiliriz. Dördüncü soru, görselde yönetici molekülün bir kısmına ait bazı yapılar numaralandırılmış burada. Numaralandırılmış yapılar ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. 1, 2 ve 3 numarayla gösterilen yapıların adlarını yazınız demiş. Şimdi 1 numaralı yapı organik bazdır.
4 çeşit organik baz var değil mi? Adenin, guanin, sitozin, timin. 2 numaralı yapı fosfattır. 3 numaralı yapı da deoksiriboz şekerdir. Nükleotit hangisi burada? Nükleotit bakın şöyle işaretlemiş olayım. Şu bir nükleotittir. İşte buradaki bir nükleotit, buradaki bir nükleotit. Yani burada 4 tane nükleotit var. Bütün nükleotitlerde aynı olan yapıların numaralarını istiyor bizden. Bütün nükleotitlerde ortak olan yapılarda fosfat ve şekerler oluyor. Mutlaka hepsinde var bakın. Olması da gerekir. Ortak olanlar 2 ve 3 diye yazarız. Beşinci soruda arkadaşlar şöyle diyor. Yapılan bir çaprazlamada bezelyelerdeki mor çiçek aleli büyük A, beyaz çiçek aleli de küçük A ile gösteriliyormuş. Mor çiçekli melez bir bezelye ile altını çizdim. Mor çiçekli melezi nasıl gösteririz? Mor baskınsa büyük A küçük A şeklinde yazmamız gerekir. Melez olacak. Melez ne demek? İki genin birbirinden farklı olması demek. <clears throat> Melez mor çiçekliyi de büyük A küçük A diye yazarız. Beyaz çiçekli demiş diğerini de. Bu ikisi çaprazlayacakmışız bu ikisini. Beyaz çiçekli beyaz çekinik olduğu için başka bir ihtimal yok. Yani tek bir ihtimal var. O da küçük a küçük a. Çekinik özellikler homozigot yani saf durumda ancak ortaya çıkıyordu. O yüzden beyazın hocam niye işte melez dememiş, baskın dememiş, heterozigot, homozigot dememiş demesine gerek yok zaten. Beyaz demek beyaz özellik ortaya çıktıysa kesinlikle küçük a küçük a'dır yani saftır. Başka türlü olamaz. Bunları çaprazlamak demek işte ikisinin oluşacak ihtimalleri bulmak demek bu şekilde. Çaprazlama yaptığımızda böyle bir çaprazlama şeması ortaya çıkmış olur. Altıncı soru, aşağıda kara hindiba bitkisine ait görseller verilmiş. Dağda yetişenleri böyle kısa boylu oluyormuş. Ovada yani alçak yerlerde yetişenler de daha uzun boylu oluyormuş. Buna göre görselde verilen bitkilerin boy uzunluklarındaki farklılığın hangi kavrama örnek olduğunu yazınız demiş. Kara hindibadaki bu durum yani bu farklılık çevresel faktörler, basınç dediğimiz hava basıncının etkisiyle çevresel faktör sonuçta hava basıncı, basınç etkisiyle boy uzunluğu geninin işleyişi değişiyor. Yani bu olaya modifikasyon diyoruz. Çevresel bazı etkiler genlerin işleyişini değiştirir. Bu etkiye modifikasyon denir. Kara hindiba çiçeği de bu kavrama güzel bir örnektir. Daha başka birçok örneği de vardı biliyorsunuz. Aşağıdaki kartlara mutasyon ve modifikasyon ile ilgili bazı bilgiler yazılarak harfler verilmiş bu kartlar üzerinde. Bu kartlardan modifikasyon ile ilgili olanların harflerini yazınız diyor. Şimdi mutasyon ve modifikasyonu belirleyeceğiz. Yani mutasyon ve modifikasyona ait özellikleri birbirinden ayırmayı istiyor. Şimdi mutasyon nedir? Modifikasyon nedir? Modifikasyon Az önce söylediğim gibi kara hindiba bitkisinde olduğu gibi çevresel faktörlerin etkisiyle genlerin işleyişi değişiyor. Bundan dolayı da canlının dış görünüşünde kalıcı olmayan, genetik olmayan değişiklikler meydana geliyor. <clears throat> Kalıtsal değildir dediği için şunu modifikasyona ait olarak belirleriz. Neden olan etki ortadan kalkınca canlı eski haline geri döner. Mesela bronzlaşmak da bir modifikasyon örneğidir. Güneşte kalmaz artık, ne bileyim kış mevsimine geçtiğimiz zaman güneşte çok fazla kalmadığımız için tenimiz eski beyaz haline geri döner. Çevresel etki ortadan kalkınca geri dönüyor. Bir başka da E kartında verilmiş bir başka özellik. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişim ki bunlar modifikasyon özellikleri. O yüzden buraya A, C ve E yazarız. Mutasyon neydi hocam? <clears throat> Diğer kartta da mutasyonu belirlememizi istiyor. Diğer soruda da mutasyona ait özellikleri belirleyeceğiz. Mutasyon çevresel faktörlerin etkisiyle genlerin yapısı değişmesi gerekiyor. Neden olan etki ortadan kalksa bile canlı eski haline geri dönemez. O yüzden B kartı mutasyona ait olacak. Canlıların üreme hücresinde meydana gelirse mutasyon kalıtsal hale gelir. Kalıtsal hastalıklar biliyorsunuz bu şekilde ortaya çıkmış. Genlerin yapısında meydana gelen yapısal değişiklik, yani nükleotit sırasında dizilişinde meydana gelen değişimdir mutasyon. Dolayısıyla burada mutasyonla ilgili olanlar da B, Ç ve D harfleridir. 8. soru arkadaşlar. Aşağıda bazı canlılarla ilgili özellikler verilmiş. Canlıların geliştirdiği bu özelliklerin temel sebebini açıklamamızı istiyor. Şimdi nasıl özelliklermiş bakalım. Kaktüslerin iğne şeklindeki yaprakları sayesinde su kaybını en aza indirmesi. Adaptasyon özelliğidir. Penguenlerin yüzgece benzer kanatları sayesinde çok hızlı yüzebilmeleri. Aslında penguenler balık değil ama kuş türü yüzebiliyorlar. Bu da onları su ortamına girip çıkmalarını kolaylaştırıyor. Deve kuşlarının güçlü ve uzun bacaklara sahip olması sayesinde çok hızlı koşmaları diyor. Deve kuşları da kuş ama uçamıyorlar. Fakat çok hızlı koşarak da avlanabiliyorlar veya düşmanlarından korunabiliyorlar. Şimdi burada verilen özelliklerin her biri adaptasyon özellikleri canlıların gösterdiği veya kazandığı. Dolayısıyla özellikleri verilen canlılar bu özellikleri sayesinde yaşadıkları ortam şartlarına uyum sağlayarak hayatta kalmakta ve üreyip çoğalmaktadırlar veya üreyip çoğalma şansını arttırmış oluyorlar böylelikle. Bu özellikler adaptasyon özellikleridir şeklinde bir açıklama yapabiliriz. Senaryo 2 sorularına geldik arkadaşlar. Bunlar basit bilişsel süreçleri ölçen 2, 4 ve 5 numaralı sorularmış.
Karmaşık bilişsel süreçleri de 1 ve 3 numaralı sorular ölçüyormuş. Senaryo 2 soruları dediğim gibi birazcık daha zorlayıcı olabilecek veya biraz daha öğrenciyi düşünmeye itecek, düşünmesi gerekecek, cevabı verirken daha ayrıntılı düşünmesi gerekecek sorulardan oluşuyor. Senaryo 1 dediğim gibi daha basit sorulardı. Bu ise birazcık daha üst düzey soru fazla olan grup. Hemen birinci sorusuyla devam edelim. Bir etkinlikte dünya üzerinde farklı noktalardaki sıcaklık değişimleri gözlenecektir. Bunun için dünya modeli üzerinde 1, 2 ve 3 numaralı noktalar belirlenerek ışık kaynağının önüne görseldeki gibi konulmuştur. Bu noktalarda birim zamanda meydana gelen sıcaklık değişimleri ise termometre ile ne yapılmış? Ölçülmüştür. Yani arkadaşlar böyle bir dünya maketimiz var. Bu dünya maketinin karşısında fener tutarak dünyanın üzerindeki noktaları aydınlatmışız. Buna göre birim zamanda sıcaklık değişiminin en fazla olduğu noktayı belirleyiniz ve gerekçesini de açıklayınız. Şimdi güneş ışınları veya fener ışığı nereye daha dik açıyla düşecektir ya da nereye daha büyük açıyla düşecektir? 1 numaralı noktanın olduğu yere. Diğer en eğikte 3 numaraya düşer. Yani fener ışığının dik düştüğü yer daha çok ısınır, daha büyük enerji oraya aktarılmış olur. Dolayısıyla burası daha sıcak olur diğer yerlere göre. Termometre de burada daha büyük değer gösterir. O zaman şöyle bir açıklama yapabiliriz. Belirli bir süre içerisinde en fazla sıcaklık artışı 1 numaralı konumda olacaktır. Bunun nedeni fener ışınlarının bu bölgeye daha büyük açılar ile düşmesi ve yüzeye daha çok enerji aktarması şeklinde bir açıklama uygun olacaktır. İkinci soru yine görsel, aynı görsel, DNA görseli var. Üzerinde de işte numaralı yapılar var. Numaralandırılmış yapılar ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. 1, 2 ve 3 ile gösterilen yapıların adlarını söylemiştik. 1 organik baz, 2 fosfat, 3 de deoksiriboz şeklindeydi. Daha önce cevaplamıştık. Hemen diğer şeye bakalım. Bütün nükleotitlerde aynı olanlar 2 ve 3, yani fosfat ve şeker şuradakiler. Bulunduğu nükleotide adını veren sorulmuş burada ek olarak. Bulunduğu nükleotide adını veren organik bazdır. Yani hangi organik baz varsa, mesela buraya diyelim ki adenin bağlandı. O zaman bu adenin nükleotit olur. Timin bağlanır karşısına, timin nükleotit deriz ona. Yani bulunduğu organik baz adını verir nükleotide. O yüzden 1 numara diye yazıyoruz. DNA'nın her iki zincirindeki sayıları her zaman eşit olan yapıları bulunuz diyor. Hemen modele tekrar bakalım. Mesela burada adenin varsa bunun karşısında timin var. Ve mutlaka onda da fosfat ve şeker var. Yani bir nükleotitte neler varsa, ki neler var şöyle işaretleyelim. Şu üçü var yani, değil mi? Fosfat, şeker ve organik baz. Bu üçünün sayısı karşı tarafta da aynı. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 numaralı yapılar olarak buna cevap verebiliriz.
Bezelyelerde uzun boy aleli kısa boy aleli baskındır diye bir bilgi zaten burada verilmiş. Bizden ne istiyor? Uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelyenin çaprazlanmasını istiyor. Şimdi uzun boy baskın, kısa boy çekinik. Kısa boyu biliyoruz. Küçük u küçük u ama uzun boy iki ihtimal var demektir. Yani uzun boylu bezelyeyi saf olarak düşünüp böyle yazabiliriz. Melez olarak düşünüp böyle yazabiliriz. Ama kısa boyluyu tek ihtimal olduğu için her ikisinde de aynı yazacağız. Önce böyle bir çaprazlama yaptığımızda bakın %100'ü melez uzun çıkacaktır. Tek bir fenotip, tek bir genotip var yani. Böyle bir çaprazlama yaptığımızda ise %50 melez uzun, %50 de kısa bezelye oluşacaktır. Fenotip oranı %50 %50, genotip oranı da %50 %50 olacak şekilde bir sonuç ortaya çıkar. Yani burada bir daha tekrar ediyorum. Uzun boy dediği için hem saf durumu yani büyük U büyük U durumunu düşüneceğiz. Hem de melez durumunda da uzun olabilir. Melez durumu da düşüneceğiz. Yani büyük U küçük U'yu da alacağız. İki ayrı çaprazlama yapacağız. Ve bu şekilde çaprazlama yapılmış şeması da bu şekilde olur. Kara indiba ile ilgili bir soru yine yukarıda cevaplamıştık. Dağda yetişenler kısa, ovada yetişenler uzun boyluydu. Bu durumun boy uzunluğundaki farklılığın hangi kavrama örnek olduğunu sormuştu. Modifikasyon olduğunu söylemiştik. Buna bir ek soru daha eklemişler burada. Bu kavramla ilgili farklı bir örnek yazınız diyor. Buna benzer başka bir örnek. Mesela sirke sineği larvalarının düşük sıcaklıkta yani 16 derecede geliştirilirse düz kanatlı oluyormuş. Yüksek sıcaklıkta yani 25 derecede yetiştirilirse kıvrık kanatlı olması buna sıcaklık faktörünün genlerin işleyişindeki değişimine örnek olarak verilebilir. Yani modifikasyon çevresel faktörlerin genlerin işleyişini değiştirmesi sonucu canlının dış görünüşünde meydana gelen değişiklikler oluyor. Başka bir sürü şey sayabiliriz mesela bunların haricinde. İşte Himalaya tavşanları sıcak ortamda farklı kürk rengi, soğuk ortamda mesela siyahken sıcak ortamda beyaz oluyorlar. İşte aynı şekilde güneşte kaldığımızda bronzlaşmak yine bir modifikasyon. Spor yaptığımızda kasların gelişmesi modifikasyon. Çuha çiçeği yine belli bir sıcaklıkta kırmızı, belli sıcaklığın üzerinde olursa da beyaz çiçek açıyor. Yani bunları çoğaltmak mümkün. Çok sayıda örneği var doğada. Birçok canlı üzerinde, insan üzerinde de yine örnekler verebiliriz. Senaryo 2'nin ikinci son sorusu pardon. Aşağıda bazı canlılarla ilgili özellikler verilmiş. Deve kuşlarının güçlü ve uzun bacaklara sahip olması adaptasyon örneği. Böylelikle hızlı koşabiliyorlar. İşte penguenlerin kanatları yüzgeç gibi kullanması, bu da yine yüzmelerini kolaylaştırıyor. Aslında kuş olmalarına rağmen yüzebiliyorlar. Kaktüs yapraklarının iğne şeklinde olması da yine çölde yaşamasını kaktüsün kolaylaştırıyor. Burada bir tane farklı örnek verilmiş. O da Arı sütüyle beslenen dişi yavru arıların kraliçe arı olması ki bu modifikasyon örneğidir. Verilen özelliklerden hangisi adaptasyon değildir gerekçesiyle açıklayınız demiş. Burada altını çizdiğim özellik modifikasyondur. Nasıl bir gerekçe açıklarız buna? Adaptasyon bulunduğu ortamda canlının yaşama ve üreme şansını arttıran ve uzun bir süre içerisinde kazanılan kalıtsal özelliklerdir. Bakın kalıtsaldır. Ortam şartlarının kısa süre içerisindeki değişmesi adaptasyon özelliğini değiştirmez. Modifikasyon ise ortam şartlarındaki değişmelere bağlı olarak canlının dış görünüşünde oluşan ve kalıtsal olmayan değişimlerdir. Bu nedenle arı sütüyle beslenen larvalar kraliçe arı olurken, daha doğrusu kraliçe arı olması modifikasyon örneğidir. Diğer örnekler ise adaptasyondur şeklinde bir açıklama uygun olacaktır. Şimdi arkadaşlar soruların çözümünü tamamladık. Ayrıntılı çözümler için zaten ayrıntılı çözümlerini yaptık ama başka diğer benzer soruların çözümleri için kanalımızı ziyaret edebilir veya diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Uzman Fenci kanalına abone olun. Yeni videolarımız geldiğinde de bildirimler gelsin ve bu faydalı içeriklerden faydalanın arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.